Elektrik faturasını ödedin mi?
Kardeşim benim hesapta para yok ya. 3 gün sonra yatacak maaş. Sen ödeyebilir misin?
Ben de son kalanla mutfağı doldurdum işte. Geçen gün markete çıktım ya.
Ne yapacağız?
Fakirlikten sıkıldınız mı? Sürekli aynanın karşısına geçip sen fakir bir köpeksin mi diyorsunuz?
Tam olarak öyle söylüyorum.
İşte tam bu noktada halka arzlar devreye giriyor. Oo, bu halka arzlar çok ünlendi ya. Şimdilik neyse iyi gidiyor da bu bir noktadan sonra patlar gibime geliyor abi. Dikkatli olmak lazım. Peki sizin de çevrenizde halka arzlar için bu bir noktadan sonra patlar abi, güvenilmez diyen tıyniyeti bozuk cibilliyetsizler mi var?
Evet.
Ne evet lan? Hadi ama umarım onlara inanmıyorsunuzdur. Onlar sizin fakir kalmanızı isteyen pisliklerdir.
Sen benim fakir kalmamı mı istiyorsun lan?
Lan kafayı mı yedin?
Sen benim fakir kalmamı isteyen bir pislik misin lan he?
Durun, fakir kalmayacaksınız. Çünkü size müthiş bir müjdem var. SOKSOK Holding halka arz oluyor. Halka arz.
Aha, zengin olacağız.
Sizi gururla SOKSOK Holding'in tahtacısı Cevdet Peşin İsteyen'le tanıştırayım. Cevdet.
13 milyon TL'm var. SOKSOK Holding'i Ay'a çıkartacağım.
Halka arz. Siz de duydunuz. Ben Cahit Elibol. Kemerleri bağlayın çünkü halka arzla aya çıkıyoruz. Halka arz. Talep toplama tarihleri arasında ekrandaki numaramızı arayarak bilgi alabilirsiniz. Talep toplama bitişinden sonra ararsanız açılmayacaktır. SOKSOK Holding'in tüm hakları saklıdır.
Alo. Cahit Elibol ile görüşecektim ama.
Buyurun benim.
Cahit Bey, ben sizin bu SOKSOK Holding reklamından aradım da bilgi alacaktım ya.
Hangi konuda bilgi almak istiyordunuz?
Hangi konuda bilgi almak isteriz?
Şirket bilançosunu sor. Bir de şirketin borç harç durumları ne alemde onu sor.
Şirket bilançosunu soracaktım. Bir de borcu falan yani var mı bu şirketin? Ne durumdadır acaba?
İsminiz neydi?
Kemal ben.
Şimdi Kemal Bey, şirketin bilançosu iyi. İyi maşallah diyelim ona. Borç konusunda da borç yiğidin kamçısıdır ya. Borç yiğidin <laughs> öyle değil mi Kemal Bey?
Evet, Öyle.
öyle değil mi? Borç yiğidin kamçısıdır. Ne durumdaymış?
Bilanço iyiymiş.
İyi. Bu kadar mı?
Bu kadar.
Borcu ne alemde?
Borcu da borç yiğidin kamçısıymış.
Kemal kapa şu telefonu ya.
Bir de bu şirket ne işle meşgul tam olarak?
Al sat Kemal Bey, al sat yapıyoruz.
Bak al satla meşgulmüş ya.
Evet, çok açıklayıcı.
Biz almak istiyoruz da nereden alacağız bunu?
Bankanızın aracılığıyla alabilirsiniz Kemal Bey. SOKSOK hissemizin kodu.
Tamam, teşekkür ederim. Bu ne zaman bizim hesaba düşer? Yani ne zaman işlem görmeye başlar acaba?
Ne zaman giriyor? Bir hafta sonra efendim.
Anladım, iyi günler.
Hadi bakalım Yavuz. Bugün zengin olacağımız, küllerimizden yeniden doğacağımız günün başlangıcı. 200 lirayla şirketin ortağı olduk kardeşim. Hey yavrum hey. Girişimci kafası böyle olur. Bunları öğren.
Yatırımcı olmasın o.
E kardeşim en nihayetinde hisseye girişiyoruz yani.
Evet değerli izleyiciler, bir son dakika haberiyle karşınızdayız. Halka arzla işlem görmeye başladığı gün iflas bayrağını çeken SOKSOK Holding'in sahipleriyle birlikte reklam yüzü olan Cahit Elibol Almanya'ya kaçtı. Şimdi mağdurlardan biriyle konuşacağız. Aha bak ben sana ne dedim? Kemal?
Yani tabii bu kadar insan mal olamaz diye düşündük. Cebimdeki son kalan 200 lirayı da bastım SOKSOK Holding'e.
Peki ne hissediyorsunuz?
Şimdi ne hissettiğimi bırak da reklamları güzel yapmış herifler. Ben ona güvendim yani. Reklam kaliteliydi kardeşim. Reklam kaliteliydi kardeşim, ben ona kandım. Bir de para kalmadı bende. 9-10 lira var mı sende ya? Otobüsle eve dön.
Halka Arz. Acele edin ve talep toplama tarihlerine yetişin. Çünkü SOKSOK Holding'de tarz. Herkese 3 lotluk halka arz. Halka Arz.